Selülit diyeti nedir? Nasıl yapılır? Selülit diyeti listesi içerisinde neler var? Hangi yemekler var? Selülit ergenlik çağından itibaren kadınların %95'inde görülen bir cilt problemidir. Özellikle bacak ve basen bölgesinde sıklıkla oluşan portakal kabuğu görüntüsüne selülit denilmektedir. Bu yüzden selülit görüntüsünü önleyebilmek için kadınların tercih ettiği bir takım diyet çeşitleri vardır. Selülit diyeti de bunlardan biridir. Selülitin oluşum sebepleri arasında birçok farklı etken görülür. Genetik faktörler, hormon tedavileri, dolaşım bozuklukları, alkol ve sigara tüketimi, kolajen kaybı, hareketsiz yaşam biçimi gibi birçok farklı sebeplerden dolayı kaynaklanabilir. Selülit oluşumunda beslenme şekilleri ise en etkili faktörler arasındadır. Selülite neden olan bazı besinler, selülite sebep olan bazı besinler vardır ve selülitle savaşırken bu besinleri hayatınızdan çıkarmanız gerekir. Selüliti önleme konusunda doğru beslenmenin önemini fark eden kadınlar selüliti eritme diyeti gibi yöntemler denerler. Diyetle birlikte spor yapmak ve anti-selülit masajı uygulamak selülit görüntüsünün hafiflemesine katkı sağlayacaktır. Selülit diyeti ve selülit detoksu hakkında tüm merak edilenler birazdan. Vücudunuzu içten sağlıklı yiyeceklerle beslemenin cilt güzelliğine olumlu etkiler yaptığı bilinir. Uzmanlar yalnızca cilde yapılan bakım ve işlemlerle cildi güzelleştirmenin zor olduğunu belirtiyorlar. Eğer sağlıklı bir yaşam tarzı oluşturarak beslenme düzeninizi kontrol altına alırsanız bunun etkilerini vücudunuzda da görmeniz mümkün. Selülit görünümünün önüne geçmek için bir takım diyetler yapmanız ve vücudunuza zararlı olduğu bilinen besinleri almamanız önemlidir. Selülitli bölgeye masaj yapabilirsiniz. Böylelikle lenfatik drenajı artırmış olursunuz. Beslenme düzeninizi değiştirmelisiniz. Ağır yağlı ve bol tuzlu yiyecekleri hayatınızdan çıkarmalısınız. Kilo kontrolü sağlamanız önemlidir. Sık sık kilo alıp vermek, sık sık kilo alıp vermek selülit için olumsuz bir etki yaratır. Fazla kilodan kaynaklı selülit problemi yaşıyorsanız ilk olarak kilo vermeniz gerekir. Bol bol su tüketmeniz en önemli noktalardan biridir. Günde en az 2 litre içmeye özen göstermelisiniz. Spor yaparak yağ yakımını hızlandırmanız selülit görüntüsünü önlemede oldukça etkilidir. Cildinizi nemli tutmanız gerekir. Bu sayede cilt esnekliği artacaktır. Özellikle duştan sonra cildiniz kurur ve gerilir. Duş sonrası masaj yaparak ve nemlendirme yapmanız tavsiye edilir. Selülit diyeti nasıl yapılır? Selülit diyetinde trans yağlar, tuzlu yiyecekler, rafine şeker, alkol, doymuş yağlar ve yüksek miktarda protein içeren hayvansal gıdalar yasaklı yiyeceklerdendir. Selülit diyetini uygularken en sık tüketmeniz gereken besinler maydanoz, brokoli, karnabahar, kuşkonmaz, somon balığı, beyaz ve karalahana, ananas, zencefil, kakao, muz, yeşil çay, soğan ve sarımsak, kereviz ve keten tohumu gibi yiyeceklerdir. Selülit diyetinin egzersizlerle desteklenmesi önemlidir. Egzersiz sonrası selülitli bölgeyi krem ile masaj yapılması tavsiye edilir.
Birinci gün kahvaltı. 2 çorba kaşığı yağsız lor peynir, 3 yumurta beyazı ile hazırlanmış kırmızı pul biberli omlet, bol yeşillik, 3 adet ceviz. Ara öğün, yarım greyfurt, şekersiz yulaflı bisküvi. Öğle, 100 gram yağsız yoğurt, içerisine bol semizotu, içerisine közlenmiş biber ekleyebilirsiniz. Ara öğün, bir dilim ananas, yarım elma ve toz tarçın hazırlanmış meyve salatası, 3 badem. Akşam, yağsız kıyma ile hazırlanmış 3 adet köfte, 1 adet ızgara kabak, bol yeşillikli salata. İkinci gün, kahvaltı, 2 dilim ananas, 1 su bardağı yağsız süt. Ara öğün, 3 adet tam ceviz içi. Öğle, fırında balık, bol limonlu yeşil salata. Ara öğün, yarım greyfurt, şekersiz yulaflı bisküvi. Akşam, 1 porsiyon yeşil mercimek, 3-4 adet sivri biber. Üçüncü gün, kahvaltı, 2 dilim ananas, 2 parmak uzunluğunda yağsız peynir. Ara öğün, 3 adet tam ceviz içi. Öğle, 1 dilim tam buğday unlu ekmek, bol yeşillikli limonlu salata, 1 dilim ananas, közlenmiş biber, 6 adet badem. Ara öğün, 1 su bardağı yağsız ve naneli ayran, bir avuç kiraz. Akşam, ızgarada tavuk göğsü, limonlu roka salatası. Selülit neden kadınlarda görülür? Selülitün genellikle kadınlarda görülmesinin en temel sebebi östrojen hormonu ve erkeklerden farklı olan yağ, kas, bağ, doku üçlüsüdür. Kadınlarda yağ dokusu ve dermis tabakası arasında dikey biçimde şeritler ve fibröz bantlar bulunur. Erkeklerde ise bu bantlar çapraz biçimdedir. Dermis tabakasının altına topaklanan bu yağ topçukları dermise doğru baskı yapar. Yağ dokuları ise deri üzerinde çıkıntılı biçimde görülür. Bu durumda fibröz bantları kısa kalır ve cildi içeriye doğru çeker. Bu durumda derinin dış katmanında girintili çıkıntılı bir görüntüye sebep olur.